Onlara cevap vereceğim. Öküz parası. altmışlı yıllar herkesin gönlünde bir Avrupa sevdası. Ana baba günüydü İstanbul Haydarpaşa'sı. Biletçi dedim, kaç para İstanbul Belçika arası. Boş ver kardeş dedi, yere batsın Avrupa'sı. Atılır da gidilir mi şu memleketin havası? Kalmam dedim, dönerim kazanınca öküz parası. Geldik, sekiz arkadaş bulduk bir tavan arası. Ne banyosu var, ne de su dökecek helası. Ev sahibi desen tam bir baş belası. Ay başı gelmeden tak tak ev kirası. Ne iş bulduysak çalıştık. E ekmek davası. Dil yok, diş yok, inan ölüm bir şey sorması. Gıdakladık bakkala anlatmak için tavuk yumurtası. Doymuyorum olmayınca anamın zeytinyağlı sarması. Her yerde sandviç, domuzla peynir arası. Gel ve lakin zor şeymiş vatan sevdası. Bir acayip buranın İzabel'i, Katrin'i, Karla'sı. Saçın, gözün, tırnağın her şeyin ayrı boyası. Nerede köyümün kezbanı, Ayşe'si, Fatma'sı? Elinde kına, kolunda cebe, başında yazması. Yüzü nurlu ebemin sabah kalkıp namaz kılması. Buradaki ebelerin de elinde köpeğiyle tasması. Meğer bizeymiş Avrupa'nın çekilecek cefası. Şimdiki nesle kaldı sürülecek sefası. Ne bahtmış ki karaların karası. Hacı İrfan ölmüş dediler, maalesef ciğer yarası. Koptu bizim neslin yine bir halkası. Burada minarede bile okunmadı merhumun salası. Hani dönerken götürecekti ya öküz parası. Artık dönüyor uçak kargosunda sandık arası. Kabakçı der esirgemeyin bir Fatiha üç ihlası.